Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz açlık. Evet. Hazır dedim Ramazan yaklaşıyorken <laughs> birazcık bu kitaptan bahsedelim. Norveç Edebiyatı'nın ünlü bir kitabıdır kendisi. Knut Hamsun, inşallah böyle okunuyordur ismi. Şöyle yakınlaştırdım efendim. Açlık adlı romanı. Öncelikle tabii ki kitap sayfasını verelim. 158 sayfa bir kitaptır kendisi. Ne anlatıyor? Açlık. Bir tane yazar var ki kitabın yazarının hayatından izler taşıdığını söylüyorlar. İnşallah taşımıyordur, yanlış bir bilgidir. Hiç bilmiyorum yazar hakkında bir şey ama. Şöyle ki bir yazarın ne kadar fakir olunabilirse o kadar fakir olduğu bir roman düşünün. Yani açlıktan talaş yemekten bahsediyoruz. Yani o derece bir fakirlikten bahsediyoruz ve bunu o kadar gerçekçi bir şekilde yazmış ki hani gerçek bir hayat okuyormuşsun izlenimi zaten veriyor. Hani şey dersin ya böyle, Allah düşmanımın başına vermesin. Tam olarak <laughs> öyle bir şey yani. Allah şöyle bir hayatı düşmanımın başına vermesin.
Amin. Amin.
Öncelikle bunu diyorum. İkinci olarak da bu arada çevirenin ismini gördünüz mü? Behçet Necatigil. Evet. Şimdi bu romanı okumak peki yani akıcı mı, sürükleyici mi peki, bu kadar gerçekçi yazmış falan filan. Şimdi yoğun betimlemeler var bir kere. Onu söyleyeyim yani uzun uzun betimlemeler var. O tarz şeylerden hoşlanmıyorsanız özellikle kitabın başında birazcık sizi boğabilir. O yoğun betimlemeler bakımından aslında ben şeye benzettim. Körlük romanı var ya, Jose Saramago'nun. Körlük romanında da aynı şekilde ama o yoğun betimleme aslında sana işte o gerçekçi hayatı göstermek için yapılıyor. Yani romantik bir betimlemeden bahsetmiyoruz. Görüp de bir tane evi böyle işte şurasında şu vardı, burasında bu, hani gereksiz betimlemeden bahsetmiyoruz. Gerçekten hani o anını adamın sana yaşatmak için yapılmış betimlemeler ve bu yüzden bence çok başarılı olmuş. İlk başta bu kitabı aldım elime. Çok sıkıldım. Geri bıraktım. Sonra tekrar aldım. Allah'ım dedim akmıyor. Geri bıraktım. Sonra fark ettim ki bu kitap yaz aylarında okunmuyor. <laughs> Çünkü hani yazın insan böyle enerjiyle doluyor. Anladın mı böyle? Gidelim, eğlenelim, güneş var, Allah'ım hayat çok güzel. Sonra eline bir alıyorsun, işte cebimde bir kuruş bile yoktu. Abi ne anlatıyorsun oluyor hani insan. Siz de benim gibiyseniz <laughs> eğer. Bir, yaz aylarında okumaya çalışmayın.
Tavsiyedir. 2, Ramazan'da <laughs> okumaya çalışmayın. Çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten kitabı okurken acıkıyorsunuz. Kilo vermeye çalışıyorsanız okumayın. Gerçekten kitap size yemek yedirtiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hani o kadar iyi betimlemiş ki adamın açlığını, neler yaşadığını. Şey yapıyorsun böyle, lan aslında ben de bir kalkıp sandviç falan mı yapsam kendime şurada diyorsun. Bunu delirtiyor. Dediğim gibi ilk başta biraz da dediğim gibi kalıbını kullanırsam şuradan aşağı atacağım kendimi bu arada. İlk başta biraz okumak zorlayıcı oluyor. Kitabın diline alışmak biraz zorlayıcı oluyor ama sonrasında gerçekten akıp gidiyor. Yani bir şans vermen, sabretmen gerekiyor ilk başta. Ki kitabı okumak da bu arada sabır işi. Gerçekten empati kuran bir insansan, inşallah öylesinizdir zaten. Yani kendini koyuyorsun yerine adamın ve neler yaşadığına bakıyorsun ya. İçinde biraz oturuyor böyle. Allah'ım diyorsun şunu yapsa da artık yani. Bir de adamın şöyle bir özelliği var. Lanet olsun. Açsın, fakirsin ya, sokakta yatıyorsun. Abi azıcık şu gururunu bir kenara mı bıraksan? Yani şu kibrini, gururunu bir kenara mı bıraksan acaba? İnsan sinirleniyor, anladın mı okurken? Ya diyorsun açım de ya. Hala gururlu bir şekilde konuşma karşındaki insanla, açım abi bana ekmek ver de ya.
Açım ben. Yemek istiyor.
Ve bence neden zor okunuyor? Bir de ikinci bir şey, hani kitabın üslubu falan değil, yazılarından kaynaklı. Şu an kameradan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama bakın kitabın boyutu şu ve yazıları böyle bir yatay eksende mi diyeyim, uzunca mı geliyor? Sayfa düzeniyle alakalı bence bir sıkıntı var gibi kitapta. Yani yazılar mı, yani fontu mu küçük ya da bir kitabın boyutundan dolayı göz yanılması mı yaşıyoruz? Ben yaşıyorum, kendi adıma konuşayım. Bilmiyorum ama yani şey oluyor böyle bir sayfa bitene kadar sanki zaten çoktan bitmeliymiş hissi. <laughs> O yüzden de birazcık zor okunabiliyor bence. Yani hayatınızda bence bir kere okumanız gereken bir kitap bu arada söyleyeyim. Yani ne kadar başı birazcık zorlayıcı olursa olsun. Hani belli bir yaştan sonra okursanız bence daha iyi olur. Çünkü genç, kıpır kıpır <laughs> zamanlarınızda hani bu kitabı okumaya çalışarak kendinizi intihara sürüklemeyin. <laughs> Olmaz. Biraz daha böyle oturaklı bir anınızda falan diyeyim. Hani yaş demeyelim de hadi. Bir şey kaybetmezsiniz, hatta kazanırsınız diyebiliriz. Ama ikinciye okunur mu bu kitap?
Ben olsam okumam. Okunmamalı da. Yani böyle bir acı ikinciye yaşanmamalı. Öyle söylesek daha doğru olur. Kısacası Açlık romanı evet güzel, duygusal, sefil bir hayatı anlatıyor. Ama en azından yani olabildiğince gerçekçi bir şekilde senin gözünün önüne seriyor bu hayatı. O bakıma okunması gereken bir kitap ama ikinciye okumaya beynin el vermez mi diyeyim, kalbin el vermez mi diyeyim, artık ne diyeyim. Bir daha okumayı canın istemez. Yani bir daha ben bunu yaşamayayım dersin. Artık seçim sizin. Ben yani şikayetçi miyim bir yönünden bahsettim zaten. Ama bence okunması gereken bir kitap. Teşekkürler efendim.